Merhaba arkadaşlar, Paşa'nın Dünyası'na hoş geldiniz. Paşa bugün kardeşiyle beraber kendisine meyve suyu hazırlayacak. Paşa, ne yapacaksın bugün?
Hı? İçine portakal, havuç, e, patlıcan, havuç, e, portakal, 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 havuç, havuç.
Onları ne yapacaksın?
İçine koyacağız.
Sonra onlar meyve su mu olacak?
Evet.
Tamam. Bakalım sana nasıl yapacaksın?
Hmm. Şunu bunu koyacağız.
Neler neler attın içine?
Hmm. Portakal.
Evet. Bence yeterli.
Bence yeterli değil.
Tamam.
Çok az kaldı.
Kardeşine de yapıyor musun?
Hı hı. Ama içinden muz çıktı.
Muz mu?
Evet, muz.
Tamam. Hadi çalıştır bakalım.
Ben bu kadar sonra. Hmm. Sen yapabilir misin?
Evet, yapabilirim.
Şimdi
Çalıştır şimdi.
ha burada.
Kapat şimdi orayı. Nasıl oldu Paşa?
İyi.
Biraz daha içine atmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Ne attın? Havuç.
Anne içinden muz çıktı böyle. Sevebilir misin?
Evet, severim muzu ama o elma. O portakal.
Ama kocaman.
Evet.
Bir tane.
Bitti mi?
Evet.
Al bakalım.
Nereden anne çalışıyor? Anne nerede?
Sen bilmiyor musun?
He burada. Bu. Nerede?
Kapat şimdi. <laughs> Paşa,
Evet.
hazırladın mı?
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Hadi bardaklara dökelim mi?
Evet, ben de dökeceğim, tamam mı?
Tabii ki de sen dökeceksin çünkü sen hazırladın.
Çok sıcak değil bu.
Sıcak değil anneciğim.
En burada da bu.
Dökülsün. Paşa, tadına bakmak ister misin?
Hı hı.
Bak bakalım. Sonra devam edersin dökmeye.
Tadı güzel ya.
Güzel mi?
Evet, yani
Hadi kardeşine de dök.
çok hızlı da koy. Bunu. Tamam, bitti. Şimdi ben.
Bitti mi?
Bitti.
Ellerine sağlık.
Evet.
Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Evet arkadaşlar. Şiş de yapın. Tamam mı? İçinden de koyun. Sonra dans etti. Suyun içine havucu koyun. Sonra yapın için.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Paşa bugün size sağlıklı bir içecek yaptı.
<laughs>
Siz de evde deneyin lütfen. Eğer ki videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.